on dokuz abone. Evet arkadaşlar, bugün on dokuz abone olduk. Bugün değil de bir iki gün yirmi abone olsaydık bu video gelecekti ama on dokuz da güzeldir.
Evet.
üç üç kişiye onları seviyorum. Alta ben ben derse onları kalpleyeceğim yorumunu ve like atacağım. Seveceğim yani.
Hadi taş kağıt makas da yapalım.
Sevdiğim yorumunu. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş
kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. iki bir. Taş kağıt makas.
Ben, tamam, Hı hı.
Baş, ben başlıyorum değil mi? Ben çektim.
Ne?
Önündeki bir videoda tek ayakta duracağım. Tamam. Bunu unutmayalım. Tamam mı? Önümüzdeki bir videoda.
Tamam.
Çek.
Şu.
O piti piti herkes
Senin bir şeyin. sekiz kere onu kalkın.
Ne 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 ne?
En kötü şey ya. Senin hak sana kötü gelen şeyleri ben iki kere çekeceğim.
Nasıl?
Şimdi sen çektin diyelim.
Heh.
O kötü bana gelecek.
Ha, oh, tamam,
Ama istediklerini bir kere, iki kere.
Tamam, ben mi istiyorum?
Evet.
Şunu aldım arkadaşlar.
Ne?
Her zaman de ne?
Dur. Her zaman de yiyip abone
Yazıya bak.
başla. Her zaman de.
Sen ne yazdığını bilmiyorum.
Her zaman deyip başla. Aboneye başla. Ha arkadaşlar, yirmi abone olursak e, size ya hemen yarın video gelecek. yirmi yarın olursak yarın gelecek.
Hadi çoğalalım ya.
İnşallah bir kötü şey de olmaz. Evet, çoğalalım.
Tamam, alalım.
Benim için.
Şimdi sen mi çekiyorsun ben mi?
Sen.
Ama bunu ben çektim.
Ha evet, ben de. Hop bakayım. Bir video.
<gasps>
Ama istediğim videoda olacak.
Bundan- Ha?
İstediğim videoda.
Hayır. Hayır hayır. Yani şimdi burada yeni bir YouTube videosu açıp sen benim o gün kölem olacaksın.
Nasıl?
Evet arkadaşlar.
Ha. O zaman sen alırsın benim tableti akşam sabah uyandığımda kelerim.
Şimdiki- Sabah havuza gidip geleceğim öyle. Evet arkadaşlar, şimdi yarınki videoda Muhammed benim kölem olacak.
Ah be.
En çok istediğim şey.
Ama arkadaşlar o yedi bir gün haftada o, o video sayılacak. Gelirse artık.
Allah'ım Allah'ım.
Tamam,
Bunu böyle yapıştıracağım. Şimdi ben çekiyorum.
Evet.
Çektim.
O bana geldi.
Pas.
Bana geldi.
Hayır, sana ne geliyor?
Bir tane çektiğinde bana geliyor ya ama zaten pas hiçbirimize gelmedi o.
O da doğru.
Artık bir şey olmadı. Hadi ben çektim bu.
Bana bir T L.
Aha hadi ver.
Tamam veririm şimdi, bekleyin.
Tamam, videonun sonunda ver.
Videonun sonunda vereceğim.
Şimdi ben şunu çek. Ay yok bunu çek. Bunu çekeceğim. Ben niye söylüyorum?
Atalım. Ne?
Rakibin istediği dört parmağına gri renk öje sürdür.
Ne?
Rakibin istediği dört parmağına gri renk öje sürdür. Ama benim parmaklarım öjeli.
Aa, o zaman onu e,
Nasıl olacak? Bunu da videonun sonunda yapalım bence.
evet, Hayır hayır onu boş ver. Onu başka bir videoda ben bunu kışkırtma yapacağım.
Aynen bunu başka bir videoda.
Siz onu izlersiniz.
Bunu unutmayalım ama.
Kışkırtma videosu, ben onu unutmayacağım.
Ama şimdi sen çekiyorsun. Seninki de benziyor. Evet.
Bir haftada üç video gelsin. Arkadaşlar artık bir haftada üç video gelecek.
Ama bu bizim bizim için o kadar çok zor ki çünkü hiçbir sekte fırsatımız olmuyor.
Olacak ama artık. Zor
Evet artık mecbur.
Ah.
Aldım bunu.
Ay, onu koy. Hadi bir yirmi olalım.
Kapının önüne inip Dolunay şarkısını söyle sesli. Kendi yazdığımızda ben niye kendim yapıyorum?
En kötü şey benim.
O zaman şimdi sen de al.
<gasps> yirmi kere.
Aa, az bir şey yerine ben açabilir miyim?
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi bu Muhammed'in.
Ama sen çekmiştin en son.
Hayır.
Hayır en son ben çekmiştim.
Şimdikini ben çektim ya. Bu şu an seninkisi.
Ha tamam.
Yani ben senin yerine açıyorum sadece.
Ay ben ya.
Balkona çık. yirmi adama yani yirmi yani oradan geçen adama kız diyecek. Ama eğer kız bulursak ona adam diyecek.
Biz bunları
Hemen durduruyorum, hemen biz aşağı inip gelelim. Ben nasıl aşağı ineceğim?
Hı?
Ben nasıl aşağı ineceğim? Ayakkabım kirlenecek.
Nasıl?
Sonra yukarı falan şey olacak.
Şey giyersin.
Kaloş yok.
Kaygan
Onun yerine arkadaşlar balkonda yapsam. Çünkü sonra yıkanması falan çok zor oluyor.
Evet arkadaşlar ben videoyu şu arkadan girip durduruyorum.
Eve ayakkabıyla dolaşıyorum. Dur dur.
Arkadaşlar.
Al peti peti herkes. Şimdi başla.
Onlara adam diyeceğim şimdi dur bekle. Bekleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Onlara adam diyeceğim.
Şurada kadınlar var. Onlara adam diyecek yüksek sesle.
İnşallah Türkçem güzeldir.
yirmi kere. Yavaş yavaş hız sesli.
Adam, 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 adam.
Bir, beş, sekiz, sesli.
Adam, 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 adam.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Adam, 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 adam gibi adam, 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 adam.
Remix yaptı. Şimdi ben Dolunay şarkısını söylüyorum.
Evet bekleyin, durduruyorum.
Ay şimdi olan şarkısı söyleyeceğim. Allah'ım çok utanç verici. Ay bir de şurada komşumuz var. Ben şimdi ne yaparım bunu nereye?
Ama telif yeriz, yok yok.
Tamam başlıyorum.
Dolunay değil, başka bir şarkı düşün.
Niye?
Neyse, onu yapmayalım arkadaşlar, daha kötü bir şey düşündüm ben.
Ay aman kuralda Dolunay yazıyor. Dolunay Kızgın Telif neden?
Arkadaşlar ama telif yeriz, telif yeriz, telif.
Niye telif yiyoruz biz?
Anlatırım.
Hakkımızı ararız.
Arkadaşlar olmaz, o yüzden videoyu durduracağım, bekleyin.
Dur dur bir.
Arkadaşlar Dolunay ile dalga geçip gibi bir şey yapacak. Hadi. üç.
Ama daha geçmiyor.
Tamam.
Enes abimi seviyorum. Kızgın. Bana baktı. Dur ben heyecanlandım.
Arkadaşlar durun ya.
Göster durma. Ne, ne, nasıl bir uydurayım?
Kızgın tavuklar gelmiş de.
Kızgın tavukların üstüne düşmüş dolunay değilim ben. Evet. Olmadım bir kere ne yaparsam yok olmayayım ben.
Bağır bakayım.
Oh. Bilmiyorum.
Koştuk. Bir bir ara.
Korkmadık bir, bir arabaya. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar rezalet bir video ama neyse bunu paylaşacağız. No utanmak, no problem.
Neyse tamam hadi olsun. Arkadaşlar durdurup biz.
Bir dakika, video daha bitmedi. Senin bana bir liran var.
Ha. Ha bir liram ve ha ben dedim arkadaşlar, pardon aklıma geldi.
Sen bana bir lira.
Ben bir lirayı alıp geliyorum.
Sen bana bir lira ver.
Zeynep'le biraz sohbet edelim. Kendini sohbet et. Böyle.
Ben gözüküyor muyum?
Evet şu an gözüküyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi o gidip bana bir lira verecek ve ben hemen onu şey yaparım. Hava da çok sıcak. Umarım gözüküyorum yani, tam bilmiyorum. Ben cidden çok istiyorum. Şurada Emine abla bana bakıyor. <laughs> Ne yapsam acaba? Oradan bana bakınca utanıyor. Sanki palyaço görmüş de bakıyor. Evet arkadaşlar, bu arada L G S'ye giren arkadaşlarımıza böyle başarılar dilerim. Ben şuradan şöyle kendimi tam görebiliyorum. Net. Ee, başarılar dilerim. İnşallah iyi okulları ve iyi yerleri tutturmuşlardır. Umuyorum. Şu an siz galiba beni görmüyorsunuz değil mi? Şimdi siz beni şöyle nasıl görüyorsunuz? Böyle tutayım mı? Arkadaşlar galiba tam tutamadım ben kamerayı. Beni görmediğiniz yerlerde özür dilerim. Şu an çünkü telefon tam ekran dönmüyor. O yüzden birazcık kendimi tam gösteremiyorum. Ay arkadaşlar bugün utanç vericiydi. Hala komşu da bize bakıyor ama ne yapsak? Şimdi ben ne diyeceğim? Utanç. Çok utanç ya. Şu an kendimi gösterebiliyor muyum? Tamam, ben şu an kendimi gayet iyi bir şekilde gösteriyorum değil mi? Hadi inşallah. Evet arkadaşlar, Muhammed de geliyor değil mi? Ve geldi. Aba aba aba. Geldi.
Bir de bunu videodan sonra almak yok. <laughs>
Tamam. Arkadaşlar sizi seviyorum. Ay bak on dokuz aboneyiz. Hadi bir video.
Hadi bir bak, bir like, bir like hadi ya, bir like. Ve benim Zeyn Zeyn Çelik kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize öpüyorum. Param da şurada. Goodbye.
Goodbye. Görüşürüz.
Kapatalım. Kapat. Videoyu